بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
Celalim hakkı için biz Rasullerimizi beyinelerle gönderdik ve beraberlerinde kitap ve mizan indirdik ki insanlar adalete tutunsunlar. Bir de demiri indirdik. Onda hem çetin bir mukavemet hem de insanlar için pek çok menfaatler vardır. Çünkü Allah kendisine ve Rasullerine gıyabında yardım edenleri belli edecek. Şüphe yok ki Allah kavidir, azizdir.
Burada indirilen mizan şeriatın kuralları, kaideleri mi oluyor?
Evet. Rahman suresinin başında dediği orada belki detayla üzerinde durulmadı esasen. Yani Allah Celle Celaluhu nasıl gökte, yerde, bütün kainatta sistemler arasında mizan var ifade etmiş. Aynen öyle de insanların İslam'ı hayatlarında, aile hayatlarında, toplum hayatlarında oradaki o mizanlar bir yönüyle 3 tane, bir yönüyle 4 tane zikrediliyor. Her birleri bir şeye bakıyor onu yani. Yapının bir yanına bakıyor. Biri göklerdeki genel nizama, biri toplum arasındaki sosyal nizama bakıyor. Birisi hakkı, adaleti, o genel ahengi ifade ediyor. Öyle. İşte o indirilen mizan da bu. Enzelnâ ma'amül kitabe kitap vel mizan, o kitabın muhtevası içinde esas denge, itidal, adalet, istikamet, bunlar kitapta olan şeyler. Ta bunlar indirilmiştir ki insanlar adaleti aynı zamanda ikame edebilsinler. Liyakûmen nâsü bil kıst. Bu arada bir de ve enzelnel hadid deniyor ki demirin esas kimyadaki sayısı surenin sayısıyla örtüşüyor. Bu mevzuyla alakayı daha evvel Süleyman Karagül'le bir yazı yazmıştı. Daha sonra bir arkadaşın araştırmasıyla sızıntıda yazı çıkmıştı. Daha sonra da bizim Aras Bey burada araştırarak o da bulmuş. Doktor Bey de eskiden mecmuada çıkan yazıyı kendisine göstermişti onu.
Evet. Bu da ayrı mesele, ayrı bir mesele yani.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Hocam oradaki Ya eyyühellezine amenu muhatap Hristiyanlar mıdır?
Belki herkes yani kim iman etmişse ya eyyühellezine amenü tekullah ve aminu resulü, Yahudiler de Hristiyanlar da biraz imandan nasibi olan insanlar imanın ne demek olduğunu, peygamberin ne demek olduğunu, peygamber mesajı ne demek olduğunu bilen insanlar ilk defa muhatap onlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ qîle lekum tefessahû fil mecalisi fefsahû yefsahillahu lekum ve izâ qîle enşuzû fenşuzû yerfa'illâhu'llezîne âmenû minkum vellezîne ûtul ilme derecât vallahu bimâ ta'melûne habîr.
Ey o bütün iman edenler! Sizlere meclislerde genişleyin, birine yer açın denildiği vakit genişleyiverin, yer açın. Allah da size genişlik versin. Kalkın, ayrılın gidin denildiği zaman da hemen davranıp kalkıverin ki Allah iman edenlerinizi, hele hele bir de ilim verilenleri derecat ile yükseltsin. Allah her ne yaparsanız haberdardır. Bu ayetteki emri
Bakın çok küçük meseleler gibi geliyor da bunlar. Bir meclise gelme, oturma. Yani temelde bunlar talim edildiği dönemde herkes de bunları bilmiyordu. Nitekim efendim geldiğinde yani millet iltifat etmedi ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında yer verdi ona, hazırladı. Yani bunlar böyle hayatımızın detay sayabileceğimiz hususlarını bile talim etmek suretiyle mecliste ne yapacaksınız? Birisi geldiği zaman ona yer verme, yer hazırlama. Bundan sonra işiniz bittiği zaman tamam iş bitmiştir hemen kalkıp gitme. Oturup orada yeniden fiskos yapma filan, kendi kendine konuşma. İş bitti dendikten sonra yeniden orada iş varmış gibi oturup bazı şeyler görüşme. Bu ölçüde detaylara kadar inmek suretiyle hayatı içtimaiye tanzim ediyor.
Cerirül Beceli, Yemenli Becile'den taraftarlarıyla Kadisiye Savaşı'nda cihan pesendane mücadele verenlerdi. Evet.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ nâceytumur rasûle fekaddimu beyne yedey necvâkum sadaka zâlike hayrun lekum ve adhar fe in lem tecidû fe innallâhe gafûrun rahîm. أَأَشْفَقْتُمْ أَنْ تُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدَيْ نَجْوَاكُمْ صَدَقَاتٍ فَإِذْ لَمْ تَفْعَلُوا وَتَابَ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا اللّٰهَ وَرَسُولَهُ وَاللّٰهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ.
Ey o bütün iman edenler! Peygambere gizli maruzatta bulunmak istediğiniz zaman fısıltınızdan, onunla hususi konuşmanızdan önce bir sadaka takdim ediniz. Bu sizin için hem bir hayır hem daha ziyade bir temizliktir. Fakat gücünüz yetmezse şüphe yok ki Allah gafurdur, rahimdir.
Hocam günümüzde zımni manada bu ayetin hükmü geçerli midir?
Bu ayetin nesh olduğu söyleniyor da nesh mi esas, taklit mi aşağıdaki şeyde biraz öyle anlaşılıyor. Fakat nesh deniyorlar bunu. Şimdi o dönemde herkes en küçük meselesini geliyor, diyor ki ya Resulallah, hanım bana şöyle dedi, ben ne yapayım buna? Çocuğum bana karşı şöyle çıktı, böyle dedi. Şurada şu bunu yaptım, burada bunu yaptım. Adeta böyle kuyruk olup Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu türlü umuru dünyeviye ile çok meşgul ettiklerinden dolayı bir yönüyle böyle bir sadaka takdimiyle mesele disiplin edilmiş oluyor. Allah Resulü bu türlü böyle değersiz teferruata ait meselelerle rahatsız edilmiyor. Şöyle. Evet, bu açıdan da fe inlem tecidü fe innallâhe gafurur rahim deniyor. Bir de arkadaki ikinci ayette eşfektum en tukaddimu beyne yedey necvâkum sadakat fe lem tef'alu ve tâballahu aleykum fe akimus salate ve atü zekate ve atullah. Bunları yapıyorsanız esasen Allah Celle Celaluhu onun hesabını da sormaz. Evet, günümüzde de belki hani o türlü böyle belli konumu olan insanlar Temkinli insanlar temkinli geliyorlarsa herhalde işte onlar o kaydın dışında tutulabilirler temkinli. Fakat maalesef diyeyim ben bunu, böyle şahısların hususi durumları nazarı itibara alınmadan efendim şöyle bir problem oldu bilmem kimle benimle falan arasında o meselesi filan, böyle detay sayılabilecek o kadar çok meselelerle geliniyor ki böyle ciddiyete alınacak meseleler değil bunlar. Ve insanlar çok meşgul ediliyor. Bu ayet bence bir esas olarak, bir kural olarak ele alınmalı. Günümüzde de aynı şekilde hareket edilmeli. Hediye, sadaka filan olmasa bile en azından randevulu olmalı. Gelebilir miyim demeli, görüşebilir miyim demeli. Halk ifadesiyle yani mesele lambur lumbura bağlanmamalı. Evet. Fakat bizim toplum henüz yolculuğunu lambur lumburda götürüyor. Evet. Sıra gelmişken dedim ben. Dinin bu temel disiplinleriyle başta İhlas Risaleleri gibi, Uhuvvet Risaleleri gibi, lahikalardaki şeyler gibi çıkarılarak toplumun rehabilite edilmesi lazım. Belki bir yönüyle böyle yüzlere tekabül eden birlerle meşgul olmak bir taraftan esasen medya oluşturmak, medyayı kullanmak, o kullanmayı size o hakkı vermemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ama böyle giderse tabii sizin işiniz biraz zorlaşır yani. Çok önemli çünkü. O çok önemli. Televizyon çok önemli. Bazıları dini hassasiyetlerinden dolayı evime televizyon koymam ben falan diyor da fakat el alem onu tahribatta kullanıyorsa siz de o tahribata karşı onu tamiratta kullanmazsanız şayet geri kalırsınız yani. Ama temel dini disiplinlere uygunluk içinde yapacağınız şeyler yapmalısınız. Belki de hani başımıza gelen şeyler de o mevzuda gerekli olan hassasiyeti göstermediğimizden dolayı Cenab-ı Hak kulak çekme manasında şefkat tokatıyla tokatladı bizi yani. İmkan elimizdeyken o mevzuda tamamen dini disiplinlere uygunluk içinde meseleyi götürmek lazım. Bunlar önemliydi. Belki hani onları yapamadığımızdan dolayı. Bundan sonra o vasıtaları kullanarak belki konferanslarla, seminerlerle Bir de eğitimde zimamı bırakmamak lazım. Bence yeniden yine o şeylere, kültür lokallerine, efendim, okuma salonlarına, aynı zamanda hazırlık kurslarına ve okullara yeniden yönelmek lazım. Daha hızlı şekilde yönelmek lazım. İşi bir taraftan dipten ele almak, bir diğer taraftan da koruyucu, meseleyi vesayetine alıcı, yüzlere tekabül eden birilerle meşgul olmak.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma qata'tum min linetin ev teraktumuha qaimeten ala usuliha febiiznillahi ve liyukhziyel fasikin.
Herhangi bir hurma ağacı kestiniz veya kökleri üzerinde dikili bıraktınızsa sonuç itibarıyla hep Allah'ın izniyle ve o fasıkları perişan edeceği içindir. Bazı ağaçların kesilmesi Beni Nadir'in kalesine karşı askeri operasyonların gereğiydi. Bu gibi özel durumlar dışında Resul-i Ekrem Efendimizin ağaçların ve ürünlerin tahrip edilmesini kesinlikle yasakladığı bilinen bir hükümdür ki hemen bütün müfessirler buna işaret ederler.
Hayber'de de aynı şey oldu. Başka çare olmadığından dolayı orada mancınık yapmak için, buraya kalede işte gedikler açmak için ağaçlar kesildi, kullanıldı orada da. Yani mecbur olmayınca bu da çok önemlidir ekosistem açısından. Tabiatı tahrip etmeme savaşta bile. Bir de şimdiyi düşünün.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Bakmaz mısın şu münafıklık yapanlara? Ehli kitaptan o inkar eden ihvanlarına şöyle diyorlar: Yemin ederiz ki eğer siz çıkarılırsanız herhalde biz de sizinle beraber çıkarız ve sizin hakkınızda ebeda kimseye itaat etmeyiz. Ve şayet size kıtal yapılırsa muhakkak size yardım ederiz. Halbu ise Allah şehadet ediyor ki onlar katiyen yalancıdırlar.
Münafıkların bu yalancı tavırlarının sadece müminlere olmayıp ehli kitaba da olması bunların karakteristik bir özelliği mi gösterir?
Evet.
Kimi kuvvetli görüyorlarsa yani esasen müzebzebine beyne zalik la ilahe illallah ve la ilahe illallah. Yani değişik vesilelerle Kur'an-ı Kerim'de okuduk mukabelede gördünüz. Yerinde sizinle beraber değil miydik? Bir yeri geliyor diyorlar ki bizi dinleselerdi bunlar başlarına gelmezdi filan. Yani daima kendi çıkarları hesabını orada demagojilere giriyorlar, aldatmalara başvuruyorlar. Bütün işleri diyalektik.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve uhra tuhibbunaha nasrun minallahi ve fethun qarib ve beşşiril mu'minin. Ya.
Allahümme nesren mink ve fethan kariben ve beşşirna ya erhamer rahimin. Allah inayetini sizinle bizimle beraber eylesin inşallah.